A kümesi ve B kümesi aralık olarak verilmiş. Bunları öncelikle sayı doğrusunda gösterelim. Burada arkadaşlar eksi dört üç aralığı ise bu şekilde tarayabiliriz. Burası A kümesi. Sonrasında B kümesine bakıyoruz. B kümesinde de bir sonsuz aralığında biri buradan dahil etmiş. Bu da B kümesi. Bunu da bu şekilde tarıyoruz. Şimdi bize arkadaşlar A'nın tümleyeni kesişim B'nin tümleyeni demiş. Bu ifade De Morgan kuralından A birleşim B'nin tümleyenidir. Biz bu ikisinden A birleşim B'yi bulalım. A birleşim B'de tüm elemanları bir kez ne yapıyoruz? Yazıyoruz. Yani burada eksi dörtten artı sonsuza kadar olan değerlerdir. Dolayısıyla bunu eksi dört virgül sonsuz olarak yazabiliriz. Şimdi biz burada arkadaşlar bu kümeyi değil de bunun tümleyenini arıyoruz. Yani bunun dışında kalanlar. Dolayısıyla reel sayılarda biz sol taraftaki bölgeyi arıyoruz aslında. Reel sayılardan e, burayı çıkardığımızda şöyle yazabiliriz. Reel sayılar eksi, eksi dört virgül sonsuz ya da direkt eksi sonsuz da eksi dört aralığı diyebiliriz. Bakın köşeli parantez yapmadım. Çünkü sağ taraftaki bölgede eksi dört dahil edilmişti. Biz bunu çıkardığımızda artık parantezimiz bu şekilde normal bir parantez olacak. Yani cevabımız C şıkkı. A B C birer doğal sayı çarpımları da yirmi dokuz ise demiş. Çarpımları yirmi dokuz ise yirmi dokuz asal olduğu için çarpanlardan birisi bir, diğeri yirmi dokuz. Dolayısıyla iki A artı üç B artı C değerimiz yirmi dokuz, üç B artı C değerimiz de birdir. Bunun yerine bir yazalım. iki A artı bir eşittir yirmi dokuz ise iki A'mız yirmi sekiz, yirmi sekiz ikiye bölerseniz A değerimiz de on dört. Şimdi A değeri on dört ve üç B artı C değerimiz birmiş. Burada bir olabilmesi için sadece B'mizin sıfır, C'mizin bir olması gerekir. Buna göre A artı iki B artı C'miz on dört artı iki çarpı sıfır artı üç çarpı birdir. Burası sıfır, on dört artı üçten cevabımız E şıkkı. Kesrimizin toplamı iki olduğuna göre bu ifadenin sonucu kaçtır? Burada payda eşitleyelim. Bunu dört ile, diğerini de üç ile. dört ile genişlettik. dört x eksi dört n. üç ile genişlettik. üç x artı üç n bölü on iki eşittir iki. Düzenlersek yedi x eksi n bölü on iki eşittir iki. İçler dışlardan yedi x eksi n yirmi dört. Dolayısıyla burası yirmi dört bölü altıdan dörttür. Cevabımız C şıkkı.
Tam kareli bir ifadenin sonucu eksili olamaz, sıfır veya sıfırdan büyüktür. Mutlak değerin sonucu da eksi olamaz, sıfır veya sıfırdan büyüktür. İkisi de artılı olduğunda da sonuç sıfır olmaz. Demek ki ikisinin de sonucu sıfır. üç x eksi y eksi beşin karesi sıfır, x artı y eksi üç de sıfıra eşit. Bunları alt alta yazalım. X artı y eksi üç eşittir sıfır. Şimdi alt alta toplarsanız y'ler gider. dört x eksi sekiz sıfır olur. Buradan x değerimiz iki olur. E, x yerine iki yazarsanız buradan y'yi elde edebiliriz. Y eksi bir eşittir sıfır. Y değerimiz de birdir. Dolayısıyla iki çarpı birden cevabımız Bursa. X ve y'nin aralığı verilmiş, bize kareleri toplamı hangi aralıktadır, kaç tane tam sayı değeri vardır bunu sormuş. Şimdi burada biz x'in karesini bulurken arkadaşlar eksi dördün karesi on altı, birin karesi birdir dersek yanlış olur. Çünkü eksi dört bir aralığında sıfır gibi bir değer var. Bir sayının karesi en az sıfır olur. Dolayısıyla x karemiz daima sıfırdan büyük eşit. Buradaki karelerden de en büyük olan on altı olduğu için ne diyoruz? Burası küçüktür on altı. Peki neden küçük eşit demedik? Çünkü bakın eksi dördün burada yanında küçük eşittir kullanılmamış. Benzer şekilde y'nin karesi de eksi beşin karesi yirmi beş, eksi ikinin dörttür diyebilir miyiz? Bakalım arkadaşlar, arada sıfır var mı? Yok. Dolayısıyla burada en küçük değerimiz dörttür. Sonrasında en büyüğü de yirmi beştir diyebiliriz. Eksi beşin yanında küçük eşittir olduğu için altına küçük eşittir yaptım. Eksi ikinin yanında küçüktür olduğu için bakın küçük eşittir yapmadım. Şimdi taraf tarafa topluyorum. X kare artı y kare kırk bir ile dört arasında. İkisinde de küçük eşittir olsaydı buraya küçük eşittir yapardım. Burada benzer şekilde yine ikisinde de küçük eşittir yok. Küçük eşittir yazamadım. Dolayısıyla beş, altı, yedi, sekiz, kırka kadar değerler var. Yani burada otuz altı farklı tam sayı değeri yazılabilir. Eşitsizliğimizi sağlayan x tam sayı değerlerini bulmaya çalışıyoruz. Şimdi burada bakın kesir var. Paydamız beş. Dolayısıyla her iki tarafı beş ile çarpalım. beş, bir eksi iki x ve on beş olacaktır. Amacımız burada x'i bulmak. Burada bakın artı bir var. Her iki taraftan bir çıkarırsak dört, eksi iki x ve on dört olur. Şimdi de x'in katsayısı eksi iki. Her iki tarafı eksi ikiye bölüyoruz. Eksi iki artı x ve eksi yedi. Ancak eksili bir değerle çarpar ya da bölersek küçüktürler büyüktüre, küçük eşittirler büyük eşittire döner. Yani yön değiştirir.
Dolayısıyla burada x'imiz eksi yedi, eksi altı, eksi beş, eksi dört ve eksi üç değerlerini alabilir. Hepsini toplarsanız cevabımız buradan A şıkkı. Bir reel sayının karesi kendisinden küçükse bu sayı sıfır ile bir arasında pozitif bir reel sayıdır. Buna göre sekiz a artı beş bölü iki ifadesinin en büyük tam sayı değeri kaçtır? Öncelikle her iki tarafı sekiz ile çarpalım. sekiz a küçüktür sekiz. Ardından beş ekliyoruz. beş, sekiz a artı beş küçüktür on üç. Sonra ikiye bölüyoruz. ikiye bölersek de aradığımız değer beş bölü iki ile on üç bölü iki arasında. Yani iki virgül beş ile altı virgül beş arasında bir değer arıyoruz. Alabileceği en büyük değer altıdır. Bir kesrin sonucu sıfır ise payı sıfırdır. Yani iki x artı beş y eksi dokuz eşittir sıfır. Bu bir kesir olduğuna göre paydamız da hiçbir zaman sıfıra eşit olamaz. Yani x artı üç sıfırdan farklıdır. X'imiz eksi üçten farklıdır. Eğer x eksi üç olsaydı iki çarpı eksi üç artı beş y eksi dokuz eşittir sıfır olurdu. Düzenlersek beş y eksi on beş eşittir sıfır. Y değerimiz buradan üç olur. Ancak x yerine eksi üç yazamayacağımız için y sonucu da hiçbir zaman üçe eşit olamaz. Cevabımız da E şıkkı gelir. Sayı doğrusu üzerinde A sayısının eksi üç sayısına uzaklığı iki santimetreden azdır. Bu mutlak değer tanımıdır. A'nın eksi üçe uzaklığı A eksi eksi üçün mutlak değeridir. iki santimetreden küçüktür. Eksiler yan yana geldi. A artı üçün mutlak değeri ikiden küçük. Dolayısıyla A artı üç ifadesi artı iki ile eksi iki arasında bir değerdir. Her iki taraftan da üç çıkarırsanız A değerimiz eksi beş ile ne olur? Eksi bir arasında bir değer olur. Şimdi devam edelim. B sayısı demiş. B sayısının beş sayısına uzaklığı demiş. B eksi beşin mutlak değeri üçten küçüktür veya üçe eşittir. Dolayısıyla altına ne yapıyoruz? Bir tane daha çizgi yapıyoruz. Küçük eşittir. Buradan b eksi beş değerimiz artı üç ile eksi üç arasında. Her iki tarafa beş eklerseniz b değerimiz burada sekiz ile iki arasındadır. Buna göre alt alta toplayalım. iki küçük eşit b küçük eşit sekiz diyelim. Yıldızları alt alta toplarsak eksi üç, a artı b ve yedi olur. Yani burada alabileceği, toplamın alabileceği en büyük değer yediden küçüktür, altıdır. Bu olmaz. En küçük değer eksi üçten büyük eksi ikidir. Bu da olmaz.
Şimdi A eksi B'yi inceleyelim. A'mız eksi beş ve eksi bir aralığında. B burada iki küçük eşit, B küçük eşit sekiz. Bunu eksi bir ile çarparsak ne olur arkadaşlar? Eksi sekiz ile küçük eşit eksi B küçük eşit eksi iki şeklinde yazabiliriz. Alt alta toplarsak eksi on üç küçüktür A eksi B küçüktür eksi üç. Yani burada eksi on iki, eksi on bir nokta nokta eksi dörde kadar, şu şekilde eksi dörde kadar değerler. Alabileceği en büyük değer eksi dört, en küçük değer de eksi on ikidir. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı. Denklemin çözüm kümesi boş küme olduğuna göre hangisi doğrudur? Şimdi x'lerin katsayılarına bakalım. Birinde üç a, diğerinde eksi iki. Dolayısıyla üç a eşittir eksi iki. Her iki tarafı üçe bölerseniz a değerimiz eksi iki bölü üç. Bu şekilde x'leri sadeleştirdik. Bunlar gitti. A değerini bulduk. Geriye ne kaldı? üç bölü dört eşittir b artı bir. Buradan da biri sol tarafa atarsanız eksi bir artı üç bölü dört. Yani b değerimiz eksi bir bölü dört olur. Bu şekilde olduğunda arkadaşlar sonsuz tane çözümümüz olur. Birinci yıldız ya da ikinci yıldızda eşittir yerine eşit değildir yazarsak bir çözüm olması mümkün değildir. Boş kümedir. Yani A'yı eksi iki bölü üç, B'de eksi bir bölü dörtten farklı dersek çözüm kümemiz boş küme gelir. A sayısı ve B sayısı birer reel sayıdır demiş. Bu şekilde B sıfırdan büyük, A ise sıfırdan küçük, eksi birden büyük. Buna göre aşağıdakilerden hangisi ya da hangileri daima doğrudur? A artı B'miz pozitif midir? Mesela A değerimiz burada eksi bir bölü iki olsun. B'miz de bir bölü üç olsun. A ile B'yi toplarsanız eksi bir bölü iki artı bir bölü üçtür. Buradan da payda eşitlediğimiz zaman eksi bir bölü altı gelir. Her zaman sıfırdan büyük olmak zorunda değil. Gördüğümüz gibi eksi çıktı. Birleri eleyebilirsiniz. A sayısı arkadaşlar burada e, nasıl bir sayı? Sıfırdan küçük, eksili bir sayı. B eksi bir eksili olursa sonucumuz sıfırdan büyük olur. B eksi bir sıfırdan küçük olmak zorunda mı? Değil. Çünkü bu şekilde söylersek B birden küçük dememiz gerekir. B yerine beş yazdığınızda ne olur? Bunu sağlamamış olur. Burada B sayısı pozitif. A sayısı eksi birden büyük dedik. A'ya bir eklersek eksi bir artı bir olur. A artı birimiz sıfırdan büyük. Yani pozitif. Dolayısıyla ikisi de pozitifse çarpımlar da pozitiftir. Cevabımız yalnız üç ile C şıkkı gelir.
Bu ifadede öncelikle x'i sonrasında da y'yi yalnız bırakmaya çalışalım. Bakalım hangileri doğru. Birincisinde arkadaşlar bakın şöyle. X'li ifadeleri sağa atıyoruz. iki x eksi xy. Eksi y'yi de sol tarafa atıyoruz. beş artı y. Şimdi burada x parantezinde yazarsanız x çarpı iki eksi y eşittir beş artı y'dir. X'i yalnız bırakmak istiyorsak x'in yanındaki iki eksi y değerine böleriz. Dolayısıyla x değerimiz beş artı y ya da y artı beş bölü iki eksi y olur. Birinci ifademiz doğrudur. Şimdi de y'yi yalnız bırakalım. Y'ler arkadaşlar sol tarafta olsun. X, y var. Onun yanına eksi y'yi artı y olarak atıyoruz. beşi de eksi beş olarak atalım. Y parantezinde x artı bir eşittir iki x eksi beş. Her iki tarafı y'nin yanındaki x artı bire bölersek y değerimiz iki x eksi beş bölü x artı bir olur. İkinci ifademiz de doğru. Son olarak x yerine iki yazdığımızda y'yi bulamayız demiş. Şimdi burada arkadaşlar x yerine iki yazalım. iki y artı beş eşittir dört eksi y'dir. Buradan üç y eşittir eksi birden y değerimiz eksi bir bölü üçtür. Dolayısıyla bu ifade yanlıştır. Peki x yerine hangisini yazdığımızı hesaplayamayız? Bakın burada y'yi yalnız bıraktım. Burası sıfır olsun isterseniz x yerine eksi bir yazdığınızda y değerini hesaplayamazsınız. Aynı şekilde burada da y yerine iki yazdığımızda x'i hesaplayamazsınız. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı. Burada Fahrenheit'ın Celsius'e nasıl dönüşüm yapıldığı gösterilmiş. F eşittir dokuz C bölü beş artı otuz iki. Termometrelerden birisi yirmi dokuz dereceyi göstermiş. Diğeri ise yetmiş yedi Fahrenheit. F yerine yetmiş yedi yazarsanız dokuz C bölü beş artı otuz iki yetmiş yedi. otuz ikiyi bu tarafa atarsak kırk beş eşittir dokuz C bölü beş. Sadeleştiriyoruz. beş eşittir C bölü beş. Buradan da beş çarpı beşten yirmi beş santigrat derece. Şimdi bakın arkadaşlar, hatalı ölçüm yapan termometrelerden biri demiş. Bu odanın sıcaklığını gerçek oda sıcaklığından fazla ölçmüş. Diğeri ise az ölçmüş. Bizim odamızın sıcaklığı da x. Demek ki aradığımız x değeri yirmi dokuzdan küçük, yirmi beşten de büyüktür. Şimdi bunu sayı doğrusu üzerinde gösterelim. yirmi beş, yirmi dokuz, tam ortasında da yirmi yedi var. Burada arkadaşlar bizim aradığımız değer buralarda taramış olduğum bölgede bir x değeri. Şimdi tam ortada yirmi yedi var. Aradığımız değer x. X'in yirmi yediye olan uzaklığı, burası iki birim, burası da iki birim olduğu için ikiden küçüktür. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı.